Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tarih boyunca yakalanan zaman yolcuları. Zaman kavramı insan aklının evrimleştiği ilk andan beri kafasını kurcalayan bir kavram olmuştur. Akıp giden zamanı durdurmak mümkün olmadığı gibi zamanda yolculuk da pek mümkün görünmüyor. Ancak tarihte bazı insanların zaman yolcusu oldukları ve bunun bir şekilde ispat edildiği gerçeği ciddi bir şekilde irdelenmektedir. Fizik kuralları zamanda yolculuk gerçekleştiremeyeceğimizin en azından şimdilik teknoloji ve gelişmişliğe göre imkansız olduğunu söylese de buna karşın zaman yolculuğu yaptığını iddia eden insanlar mevcuttur. İşte zamanda yolculuk yapan ya da bunu iddia eden o insanlar. Rus kozmonot Aleksandr Kaleri. Listede zaman yolcusu olduğuna kesin olarak inandığımız tek insan Aleksandr Kaleri. Kaleri yedi yüz altmış dokuz gün boyunca Mir Uzay İstasyonu'nda kalmıştır. Bizden çok farklı bir kütle çekiminin etkisinde olduğu için bizim zamanımızdan iki milisaniye ileride yaşamıştır. Tüm bu bilgiler ışığında Rus kozmonotun uzay zaman teorisini kanıtladığını da söyleyebiliriz. Gelecekten gelen adam John Titor. Zaman yolcularının içindeki hikayesi en ilginç olanı şüphesiz ki John Titor'dur. iki bin iki bin bir yılları arasında internet forumlarında iki bin otuz sekiz yılından geldiğini iddia eden bir adam dikkat çekmekteydi. Geliş amacı olarak söylediği şey ise oldukça ilgi çekiciydi. bin dokuz yüz yetmiş beş model bir I B M beş bin yüz modelini almak için gönderildiğini iddia ediyor. Bilgisayarı bulamazsa iki bin otuz sekiz yılında çıkacak olan büyük bir problemden bahsediyordu. İddia ettiğine göre iki bin on beş yılında başlayan üçüncü Dünya Savaşı'nın ardından dünyada oluşan kötü sisteme karşı direnen askerlerden biri olan Titor, almaya geldiği bilgisayarın dilini ayıklayacak ve savaşı kendi lehine çevirecektir. Şimdi hepiniz neden o halde bin dokuz yüz yetmiş beş yılına gitmedi diye soracaksınız. Titor buna da cevap veriyor. Yanlış bir hesap yüzünden iki bin yılına gönderildiğini ve burada mahsur kaldığını söylüyor. Yer aldığı forumlarda başka kehanetlerde de bulunan Titor, iki bin yirmi bir yılının Mart ayında ortadan kayboluyor ve bir daha kendisinden haber alınamıyor. Titor'un ortaya attığı komplo teorileri gibi onun da arkasından pek çok komplo teorisi üretiliyor. Kimileri Titor'un Otostopçunun Galaksi Rehberi kitabının meşhur yazarı Douglas Adams olduğunu ve ölmeseydi yayınlayacağı kitabının ön hazırlığını yaptığı bile iddia edilmiştir. Titor'un iki bin on beş yılı kehanetleri tutmasa bile internet tarihinin en troll hesaplarından biri olduğu aşikardır. bin dokuz yüz kırk yılındaki ilginç adam.
Bu adamı ilginç dememizin bir sebebi var çünkü kendisini bir fotoğrafta görebiliyoruz. bin dokuz yüz kırk yılında çekilen bir köprü açılış fotoğrafında hipster kılıklı, modern saç modeline sahip biri dikkat çekmekte. Elinde ufak bir fotoğraf makinesi benzeri alet olması ve günümüzde moda olan bir güneş gözlüğü takması bu kişinin bir zaman yolcusu olma ihtimalini arttıran etkenlerdendir. Fotoğrafın orijinal baskısı Kanada'da muhafaza ediliyor. Yapılan incelemelerde fotoğrafın sahte olma ihtimalinin olmadığı söyleniyor. Bu kişi bir zaman yolcusuysa neden bin dokuz yüz kırk yılında bir köprü açılışına gittiğini bilemiyoruz. Fotoğraf ve bu fotoğraftaki kişi hala gizemini korumaya devam etmektedir. Zamanda kaybolan adam Rudolph Fentz. bin dokuz yüz elli yılında Times Meydanı'nda ilginç bir trafik kazası gerçekleşiyor. Kazayı ilginç kılan şey kazanın şekli değil. Onu ilginç kılan şey kazaya karışan Rudolph Fentz adındaki bir adam. Görgü tanıkları meydanda korkmuş ve etrafına bakarken yürüyen birinden söz etmişlerdir. Bir dakika sonra sanki başka bir dünyadan gelmiş gibi davranan bu adama bir araba çarpmıştır. Rudolph hayatını orada kaybeder. Yetkililer kazadan sonra Rudolph'un ceplerinden çıkan ilginç şeylerin ne anlama geldiğini anlamaya çalışır. Rudolph'un ceplerinde bilinmeyen bir barın adını taşıyan bir jetonu, hiçbir adres telefonunda bulunmayan bir at yıkama ahırının bileti, toplamı yetmiş dolar eden on dokuzuncu yüzyıla ait olduğu anlaşılan kağıt paralar, kendi ismine ait bir kart ve kartın üzerindeki adrese bin sekiz yüz yetmiş altı yılında gönderilmiş olan bir mektup bulunmuştur. Görüldüğü gibi Rudolph'un üzerindeki eşyaların bin dokuz yüz elli yılıyla alakası yoktu. Polis olayla ilgili yürüttüğü soruşturmada Rudolph'a ait ne bir kayıp ilanı ne de bir parmak izi kaydı bulunamadı. Olayları daha derin bir şekilde araştıran kayıp bürosu Rudolph'un bin sekiz yüz yetmiş altı yılında kayıplara karıştığını ve bir daha asla görülmediğini belirliyor. Olay hala gizemini korusa da zaman yolcusu meraklıları Rudolph'u bir zaman yolcusu olarak görüyorlar. Limandaki punkçı adam. bin dokuz yüz beş yılında eski bir limanda çekilmiş fotoğrafta kılık kıyafeti ve saç kesimi döneme hiç uymayan bir gencin varlığı dikkat çekiyor. Mohawk saç kesimi, ki biz bu saç kesimini iki bin iki Dünya Kupası'nda milli takımda oynayan Ümit Davala'da görmüştük. İlginç kıyafetleriyle pek de bin dokuz yüz beş yılına ait gibi durmayan bu adam gizemini korumaya devam ediyor. Gelecekten gelen borsacı Andrew Carlssin.
iki bin iki yılı New York borsası tarihinin daha önce göremeyeceği cinsten bir olaya sahne oldu. Yalnızca sekiz yüz dolarla girdiği New York borsasında birkaç hafta içinde üç yüz elli milyon dolar gibi inanılması güç bir kazançla çıkan Andrew Carlssin, F B I tarafından içeriden bilgi sızdırmakla suçlanmıştır. Yakalandıktan sonra ömür boyu hapis ile cezalandırılan Carlssin savunmasını da çok ilginç bir şekilde yapmıştır. iki bin iki yüz elli altı yılından gelen bir zaman yolcusu olduğunu ve borsadaki işlemleri önceden bildiğini söylemiştir. Yargı aşamasının sonunda içeriden bilgi sızdırdığına dair herhangi bir kanıt bulunamayınca bir milyon dolarlık kefaretini ödeyip serbest kalmıştır. Olayları daha ilginç bir noktaya getiren şey ise Andrew Carlssin'in iki bin iki yılından önce yaşadığına dair herhangi bir kanıt bulunamaması olmuştur. Andrew Carlssin'den bugün de herhangi bir iz yoktur. Olaylar silsilesi bizi iki sonuca götürüyor. Bu adam ya profesyonel kimlik ve borsa hırsızı ya da gerçekten iki bin iki yüz elli altı yılından gelen bir zaman yolcusu. Vampir mi, zaman yolcusu mu? Vonhelton. Farklı zaman diliminde çektirdiği fotoğraflarla bir zaman yolcusu ya da yaşayan bir vampir olduğu iddia edilen Vonhelton adındaki adam, ilki bin sekiz yüz elli yedi yılında çekilen ve bu tarihten itibaren günümüze kadar belli aralıklarla birçok fotoğrafı olan gizemli biridir. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yıllarında Amerikan bayrağı altında çektirdiği iddia edilen fotoğrafların gerçekçiliğine dair pek çok teori bulunmaktadır. Çoğunluk Von Helton'ın bir zaman gezgini olduğunu düşünüyor. Vonhelton ise bu konu hakkında konuşmayı tercih etmiyor. Geleceğin en uçuk iddiacısı William Taylor. Listemizdeki en uçuk iddianın sahibi William Taylor. Taylor iki bin beş yılında İngiltere hükümeti için çalışırken insanlardan gizlenmiş olan bir zaman makinesiyle üç bin ve sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılına seyahat ettiğini öne sürüyor. sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ölümün ve hastalığın olmadığını söyleyen Taylor, insan ırkının yok olacağı ve yerine robot, insan karışımı canlıların geçeceği gibi oldukça uçuk iddiaların da sahibi. iki bin yirmi sekiz yılında İngiliz ve A B D hükümetlerinin kamuoyundan gizlediği teknolojileri açıklayacağını söyleyen Taylor, dünya dışı yaşamında izlerinin yakın zamanda keşfedileceğini belirtiyor. Bu isimlerin gerçekten geçmişe ya da geleceğe gidip gitmediğini elbette bilemiyoruz. Ancak bildiğimiz tek bir şey var. Zaman var oldukça insanın merakı her daim artacak. Bunun sonucunda belki bir gün gerçekten de zamanda yolculuk etme şansına erişebiliriz. Ne dersiniz? Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.